Kalbimin nasıl attığını bir görseniz keşke. Ben küçüktüm ve tabii ki ben de Altın Kelebek ödül törenini izleyip tam olarak bu anı hayal ederdim. Bu ödülü almayı hayal ederdim. Öncelikle vesile olan herkese çok teşekkür ederim. Çocuk Pınar'ın hayalini gerçekleştirmiş oldunuz. Bu aralar karmaşık bir duygu haline sahibim. Halbuki çocukken duygulardan çok korkardım. Çünkü yansıtabildiğim tek duygu öfkeydi. Herhalde başka duyguyla daha tanışmadığımdan olabilir. Sonra bir film izledim. İzlediğim filmde para yüzünden çocukları katlediyorlardı ve ben bundan çok etkilendim. Sabahlara kadar ağladım. Hızımı alamayıp metroda ağlayarak arkadaşıma şunları söyledim. Benim bu dünyayı kurtarmam lazım. İnsanlara yardım etmem ve onlara dokunmam lazım dedim. Ve tam olarak bu duygu beni şu an oyuncu yaptı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Canım yargı ekibim. <laughs> Siz olmasaydınız ben çok zorlanırdım. Çünkü bazen bazı sahnelerin ağırlığında boğulacakmışım gibi hissediyordum. Ya o kadının, yani Ceylin'i yeterince anlatamazsam, insanlara dokunamazsam korkusu vardı. Hep yanımda oldunuz sevgili partnerim Kaan, özellikle sen. Gerçekten yolumu aydınlattın. Ali Bilgin, Sema Ergenekon, Sema ağlıyor musun? Yapamazsın. Kerem Çatay, Beste, yani o kadar müthiş bir ekip ki bazen bu sektörde barınamıyorum, çok zorlanıyorum. Gerçek kalmakta gerçekten çok zorlanıyorum. Bazen diyorum ki galiba bu sektör bana ait değil. Ben sanırım oyunculuğu bırakacağım diyorum. Ama hep sizden aldığım güçle devam ettim. Ağlamamak için gitmem gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.